Sabah vakti metrolarda insanlara baktığımız zaman suratları ısık, yüzleri durgun, kalpleri yorgun belli ki. İnsanlar yan yanalar fakat birbirlerine uzaklar. Bir selamın sıcaklığı eksik, bir tebessümün ışığı yok. Uyanmışlar belli ki ama hala uyanamamışlar. Sebebi hikmeti sizce ne ola? Gelin beraber bir manevi yolculuk yapalım. Acaba hiç düşündük mü neden böyleyiz? Neden bu kadar yorgunuz? Rabbin çağrısını unuttuk, Rahman'ın sesine uykuyla karşılık verdik. Namaz uykudan hayırlıdır ibaresini hayatımızdan çıkardık. Artık kimimiz seherin nuruyla değil, öğlenin gürültüsüyle uyanıyor. Kimimiz de sabahın seherinde uyanıyor ama secde etmeden dünya telaşına koşuyor. Acaba farkında mıyız? Dünya telaşını ahiret telaşının önüne geçirdik. Halbuki ama siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa ahiret daha hayırlı ve daha kalıcıdır diyor Allah. Belki de bu yüzden güneş üzerimize doğsa da kalplerimize rahmet dokunmuyor. Zira kalp Rabbini anmadığında kendi nurunu kaybeder. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ademoğlu uyuduğunda İblis onun ense köküne üç düğüm atar. Her düğümde uzun bir gece önündedir, uyu der. Kişi uyanınca, zikredince, abdest alınca, namaz kılınca bu düğümler çözülür, güne ferah ve rahat başlar. Ama aksi belki de o metroda, o otobüste gördüğümüz asık yüzler işte o çözülmemiş düğümlerin izidir. Çünkü kalp sabahın secdesinden mahrum kalırsa yüzde merhametini kaybeder. Rabbimiz Azze ve Celle kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur. Yine Rabbimiz şüphesiz namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Zira Kur'an-ı Kerim'deki mümin psikolojisi önce insanın iç dengesini kurar, sonra rahmet olarak topluma yansır. Allah Azze ve Celle kılınan namazın insanı kötülükten alıkoyacağını bildirir. İnsanların kılmış olduğu namaz tevhidi benimsetir. Tevhid benimsendiğinde ise o tevhid insanı kötülükten alıkoyar ve insanlarla olan bağını yeniden onarır. Kalp secdeyle sükunet bulur, sükunetle merhamet doğar.